İyi günler. 6-12 Temmuz tarihleri arasındaki A101 indirimlerini inceleyeceğiz. Öncesinde kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. 1,5 kiloluk Doğuş çay 139,50 yerine 109,90. 600 gramlık Ünal inek peyniri 219 yerine 159 lira. 830 gramlık domates salçası 34 lira yerine 30 lira 50 kuruş. 5 kiloluk nar toz şeker 175 lira yerine 157,50. 1,5 kiloluk Birşah yoğurt 57 lira yerine 49,50. 400 gramlık çekirdek çeşitleri 37,50 yerine 31,90. Üçlü paket burçak bisküvi 29,90. 32'li solo tuvalet kağıdı 179,95. Piliç döner 39,90. 12'li solo kağıt havlu 119,95. 2 kiloluk Zeo siyah zeytin 210 lira.